Veya derneğimizin e, faaliyetlerinde e, bu görüşümü kullanmıyorum. E, bu da benim, bizim ve dernek için bir dezavantaj.
Yani e, herkesin yardımına koşan bir arkadaş Süleyman.
Yani zaten e, dernekte diğer arkadaşlarımız da yani çok sıcaktır, sevecendir.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka herkes.
E, siz de zaman zaman bizleri ziyaret ediyorsunuz, görüyorsunuz.
Tabii ki herkes çok sıcak.
Oldukça bir sıcak bir ortamımız var.
Evet, kesinlikle.
Erdem gelsin diye rampa yaptırdık. <laughs>
Evet, rampa bile yaptırdık yani derneğimize.
<laughs> O Erdem için değil diyelim, e, tüm engeller için diyelim.
Espri yapıyoruz Erdem abiciğim.
Ama hakikaten teşekkürler tüm bedensel engeller adına.
Rica ederim, ne demek.
Teşekkürler. Murat o konuda da duyarlılık gösterdi. Evet, Handan'ın elinde bir sürü soru var aslında.
Derneğin, derneğin faaliyetlerini Süleyman Bey'den alalım o zaman.
Şimdi e, derneğimizde e, dediğim, demin sözümün başında da söylediğim gibi birçok faaliyetlerimiz var. E, derneğimizde bilgisayar kursları düzenliyoruz. İşte e, müzik kursları, bağlama kursları, İngilizce kursu, makreme kursu. E, bunun yanında e, sosyal geziler, kültürel gezilerimiz oluyor. E, faaliyetlerimiz çok, çalışmalarımız bu aralar oldukça yoğun. Artı projelerimiz var. Birazdan onlara da geçeceğiz. Bir proje çalışmalarımız da bir yandan devam ediyor. Şu aralar e, yoğun ve full time bir şekilde devam ediyoruz.
Evet.
Murat Bey, görmeyen insanların yaşam seviyelerinin hızla yükseldiğini görüyoruz efendim. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Görmeyen insanları.
Yaşam seviyeleri eskiye nazaran daha da hızlı ilerliyor. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ee, bunun nedeni daha çok e, kamuoyunda e, yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgilidir. E, görme engellileri daha fazla e, sokağa çıkartmanın çabası içerisinde olduğumuz için onun için refah düzeyimiz yükselmeye başladı. Daha çok kamuoyunda yer almak için e, çalışmalarımızı da yapıyoruz. İşte e, bu çalışmaların içerisinde projelerle, e, şu ara projelerle birlikte daha e, kapsamlı, daha e, faydalı işler yapmak için mücadele alanımızı buralara yöneldik. Tabii ki görme engellilerin sosyal hayatta da e, iletişimlerini birlikte kurabilmesi için diğer e, kesimlerle ortak hareket edebilmesi için bu tarz eğitimleri de yöneldiğimizden e, toplumla e, sosyal ilişkiyi görme engelli de bu toplumda gerçekten e, görmemenin onun için bir eksiklik olmadığını, görmemenin önüne konmuş olduğu engellerden dolayı onun e, sokağa çıkabilmesinin engel olduğunu, bunların ortadan kaldırılması için mücadele edebilme haklılığını ve hakkı olduğunu yönelt kendilerine e, bu buna yönelik yapmış olduğumuz e, bilgilendirmelerle e, daha bilinçli bir toplum yaratıyoruz. İşte bizim e, projelerimiz arasında Gönül Gözü İstanbul Kalkınma Ajansı ile birlikte e, Türkiye'deki görme engellilerin e, dezavantajlı gruplar içerisinde en dezavantajlı grup. Neden? Mesleki eğitim alanında yaptıkları e, meslek dallarının, e, icra ettikleri meslek dallarının e, Türkiye'de maalesef ki yavaş yavaş o alan teknolojiye dönüştürülüyor. Teknolojide de eğer görme engellilerin e, daha çok faydalı olabilmesi için o alana da e, adaptasyonun, mesleğinin öğretilmesi için bir e, çabanın olması gerekiyor. Bunun için de kullanmış olduğumuz bilgisayarların seslendirilmesi e, ve e, kullanmış olduğumuz, günümüzde herkesin kullanmış olduğu santrallerin de artık ortadan kalkarak e, yeni bir e, meslek dalı Türkiye'de başladı. O da call center'cılık. E, görme engellilerin bu call center'ı e, hizmetini yapabilmesi için bu meslekleri öğrenmesi gerekiyor. E şimdi bizler sivil toplum örgütleri olarak eğer böyle imkanlar varsa ülkemizde bu imkanların da öğretilmesi konusunda da sivil toplum örgütleri olarak üstümüze düşen bir sorumluluk vardır.
Tabii bunların hepsi bir maliyet değil mi başkanım?
Evet, tabii ki. E, bu sorumlulukları yerine getirmek için de bir maliyet gerekiyor.
Hı hı.
Bu maliyetleri yapabilmek için de e, projelerle e, işte İstanbul Kalkınma Ajansı'na yazmış olduğumuz Gönül Gözü adlı projemizin e, bir anlamdaki e, meslek dalının, e, call center'ın, görme engellilerin başarılı olabileceğini kabul ettirdik yazdırmış olduğumuz projeyle. Şimdi bu projede eğitim e, verme safhasına geldik. E, onlardan almış olduğumuz destek fonla birlikte, e, mali destekle birlikte e, bu fondan gelen e, mali destek içerisinde görme engelli arkadaşlarımıza call center'ın kurulabilip onlara verecek eğitim materyallerin de alınması gerekiyor.
Evet, e, sev-
İşte bu materyallerde e, nelerdir? E, görme engellilerin kullanmış olduğu bilgisayarlar, ve ona göre kullanacak santraller ve hocalarının bulunması, ses sentezleyicilerin. Bunun da projemizin içerisinde yazmıştık. Bunları da alıyoruz. Ee, bir de Kıymet Hocam çok e, iyi giriş yaptı. Müzik bir terapidir. Projemizin içerisinde
Peki e, sevgili başkanım, bir ara versek, müzik dediniz.
tabii. Evet.
E, biz Kıymet Hoca'ya doyamadık. Bir parça daha istesek
Tabii.
Öyle mi?
kendisinden.
Tabii.
Peki.
E,
O zaman şimdi de yine çok değerli bir ozanımızdan.
e, Azize ablaya hediye ediyoruz yönetmenimiz.
Peki o zaman herkese armağan olsun.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Daimiyem her can ermez bu sırra, daimiyem her can ermez bu sırra. Gerçek aşık olan erer onura. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Yusuf sabır ile vardı Mısır'a. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Yüreğinize sağlık hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Gerçekten çok güzel, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, Murat Başkan, e, İstanbul Kalkınma Ajansı.
Evet.